Welcome to Brawl Talk. My name's Ryan, and we have an incredible update for you. Welcome to Brawl Talk. We have an incredible update, and welcome to Brawl Talk. I am Mortis. Hey. Hello and welcome to Brawl. Hello and welcome to Brawl Talk.
Welcome to Brawl Talk.
Hello and welcome to Brawl Talk.
And welcome to Brawl Talk.
She ain't got no money in the bank.
It really means to live life.
Aptal herif ya!
Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden. They can't ever break us down, 'cause we're golden.
Yeter ya!
They're about to see us glow.
Şimdi ananı laciverde boyadım it oğlu it.
Brawl Stars'ta 9 kişiye tek dalarken dinlenecek şarkılar Part 6.
Kankam video işine yaradıysa beğenir misin? 8000 olalım, seviyorum seni.
Bitches lost.
Nothing can stop me, I'm all the way up. All the way up.
Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Buğra geliyor, oltasını atıyor.
One for the collection. We can do this.
Go, I should know, but it's cold and I don't wanna be lonely. Was hoping you'd come.
Merhaba, tanışabilir miyiz?
Adın ne? Ayşe.
Vallahi anlayan anladı.
Nasip de varsa. Bu kadar.
Bunu alın. Bak bunu buradan alın.
Yıldırım sonucu ölürse kill Azrail'e mi gider, Mikail'e mi gider? Öyle olmuyor. Mikail'e asist, Azrail'e kill gider. Ama o an Azrail'i düşünemiyorum böyle. Mikail'le anlaşmışlar, tamam mı? Vur!
Aptal herif ya! Yeter ya! Abicim beni bir bırak!
First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been. Oh, ooh. Second thing, second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the same, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of my sea. Oh, ooh. I was broken from a young age, taking my soul into the masses, right?
Şşt, baksana, sen niye teneffüste dışarı çıkmıyorsun? Sana ne? Saman ye. Bir dakika. Ben tokum, sen ye.
Spike, sana hediye aldım. Açsana.
Bok da çıkabilir yani, güvenmiyorum da.
Yaşasın ırkımız, çiğin bedel ırkımız, söylenirler türkümüz çağlardan çağlara.
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız, söylenir türkümüz çağlardan çağlara. Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız, söylenir türkümüz çağlardan.
Now baby, get my booty naked, take off all your clothes and light the roof on fire. Tell her, baby, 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 I'm on fire. I tell her, baby, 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 I'm a fire.
Edgar'ımız sonunda geldi arkadaşlar.
Vermediysen anlamı yok. Ve buradan ücretsiz Edgar'ı alıyoruz. Mükemmel bir şey.
I am the warrior, and you better know it. I am the samurai, and I'm taking it over. Yeah, I am the warrior, you better know it. Yeah, I am the samurai, and I'm taking it over.
Bana bir tane Şelili adam lazım. Şeli. Şelili adam lazım. Şeli var mı kardeşim? Hemen bakayım. Var mı?
Topun gerisinde haydi Volkan. Haydi Volkan, Sevilla maçını hatırla. Ronaldo topun gerisinde. Cristiano Ronaldo geliyor. Ronaldo, Volkan! Volkan harikası Volkan! Süpersin Volkan! Mükemmelsin!